Meriç neredesin? Aa, ne yaptın anneciğim? Mercimekle fasulyeyi birbirinden ayır diye vermiştim. Hepsini dökmüşsün. Aa, ne yapacağız şimdi? Anneannen görmeden buraları temizlemeliyiz hemen. Tamam mı? Süpürmeliyiz. Süpürgeyi getir, koş. Koş git. Aman, her tarafı batırmış. Şuna bakın. Hemen süpürelim, anneannesi görmesin. Getiriyor musun? Getir getir. Getir getir getir. Ben de şöyle yardım edeyim. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Şimdi çalıştıracağız. Önce fişini çekelim oğlum, öyle nasıl çalışsın? Çek çek çek. Hadi bakalım. Çektir şimdi oraları. Aa, şuna bak. Aa, nasıl çekiyor Meriç? Gördün mü nasıl ses çıkıyor? Çek çek çek. Her tarafı, tamam mı? Döktüğün her tarafı temizle. Temizle temizle temizle. Anneannenin salonunu batırdın oğlum ya. Ne yaptın böyle sen? Süpür. Çek çek çek. Şuna bak nasıl ses çıkıyor. Gördün mü? Neden döktün sen buralara? Ha?
Anne ışını çekiyor.
Üstünü mü çekiyor? Hadi hadi hadi. Hadi çabuk anneannen görmeden temizle. Şuna bakın nasıl dönüyor. Aa, içi nasıl doldu. Hep fasulye mercimek oldu.
Anne bitti mi?
Sence bitti mi? Bak bakalım. Hepsini çekmen lazım.
Mercimekler küçük, biraz zor oluyor değil mi? Oralarda da mı var? Şuna bak, daha bir sürü Meriç. Her tarafa dökmüşsün ama. <laughs> Dönüyor, dönüyor, dönüyor. Hadi bakalım, süpür süpür süpür. Fasulyelerini çekmişsin, mercimekler kalmış. Gel gel, buralarda var daha. Baksana. Her tarafta var. Nasıl süpüreceksin buraları ya? Ben süpüreyim mi?
Ben süpüreyim.
Ben süpüreyim, ver.
Ben süpüreyim.
Hayır ya, ben süpüreceğim. <laughs> Ya versene ben süpüreyim Meriç ya. Hayır. Beni süpürme oğlum ya. Beni niye süpürüyorsun? Aa, hayır. <laughs> Beni neden süpürüyorsun? Mercimekleri süpüreceksin. Bana versen birazcık da ben süpürsem.
Ben süpüreyim.
Lütfen ya, lütfen ben süpüreyim. <laughs> O zaman ben de seni süpüreyim. <laughs> Süpüreyim mi seni? Meriç, anneannen görmesin, tamam mı? Anneannen nerede? Nerede anneannen? Ha? Meriç çabuk çabuk, daha süpürmedin. Daha bir sürü duruyor. Hadi. Ne yapıyorsun oğlum? Ben süpüreyim o zaman. Bak hala tıkır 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 yapıyor. Görüyor musun? Dönüyor hala içinde. Hadi. Aferin sana. Az kaldı.
Bitti mi? Bitmedi. Çabuk çabuk çabuk. Şurada da var. Aa, aa, bastın üstüne bastın.
Anne, anne nerede?
Gelsin mi anneanne? Gelmesin bence, daha bitmedi. Birkaç tane daha var. Bak buralarda da var.
Anne nerede?
Ay, anneannesini çağırıyor.
Anne nerede?
<laughs> Biz bir şey yapmadık ki. Biz hiçbir şey yapmadık. Hemen buraları süpürelim. Ama anneciğim daha süpürmediğin yerler vardı. Anneannen görecek şimdi buraları.
Dur.
Görsün mü?
Ne yaptınız buraları?
Yakalandık. <laughs>
Çabuk süpür. Çabuk.
Yakalandık Meriç. Zaten az kalmıştı anneannesi. Bitti bitti. Elinden kaymış düşmüş değil mi oğlum?
Bitti mi?
Bitti. Eline sağlık.
Tövbe edeceğim.
Yok artık. <laughs> Hayır. Sakın ha Meriç. Sakın. Anneciğim hayır. Ne?
Onu şimdi süpüreceğim.
Hayır ya, öyle olur mu? Of, yine başa döndük.
Süpüreyim.
Meriç ne yaptın ya?
Süpüreyim.
Ne yapacağım? Mecbur süpüreceksin onu. Süpür hadi. Oğlum ne güzel, güzel bitirmiştik ya. Tekrar başa döndük. Hadi çabuk. Aç bari de. Biraz yükseltelim de öyle süpür. Bu sefer daha çok çekti. Hadi bakalım. Süpür süpür süpür. Aferin. Nasıl çekiyor bu?
Güzel.
Hadi hadi hadi. Hızlı ol. Of. Ne kadar çekti öyle ya.
Ben kork.
Korktun mu? <laughs> Dökmeseydin. Niye döktün? Getir ben süpüreyim hadi hemen. Hadi temizleyelim buraları. Hemen temizliyoruz biz. Bay bay Meriç. Videoyu kapatıyorum. Kapatayım da sana yardım edeyim, tamam mı?